İsmim Özkan Dangaç, Bursa firmasıyım. 72 Yalova doğumluyum. Önce onu söyleyeyim, gıda mühendisiyim. 2002'ye kadar 3-4 ayrı firmada çalıştım. Satış müdürlüğü yaptım. 2002'de kendi firmamı kurdum. Dedim doğal ürünler üreteceğim. Yani piyasadaki, işte sektördeki kirlenmişliğin dedim bir nebze de olsa biraz dedim önüne geçeriz. Belki dedim daha farklı ürünler yaparız. Şu an 64 çeşit reçel yapıyoruz ve tamamen ev tipi yapıyoruz. Doğal besinler, Doğbes, doğal besinleri kısalttık, Doğbes diye bir marka yaptık. Hatta Destek Patent vasıtasıyla markamızı tescil ettik zamanında. Evet, bir de Bursa Gurme diye bir markamız var şimdi tescillenen. Yani ev tipi reçeller yapıyorum. Yani sadece meyve, sebze ve şeker kullanıyorum. Kristal toz şeker kullanıyorum. Hiçbir tatlandırıcı, kimyasal, boya, esans hiçbir şey kullanmıyorum. Yani doğal besinler markasının hakkını vermeye çalışıyorum. Yani bir şekilde marka bence ürünü ifade etmeli. Ya ürün neyse ama gıdadır, ama makinedir. Yani evet, ürünü ifade etmeli. Ya, ve Türkçe olmalı diye düşünüyorum. Ve kesinlikle tescilli olmalı zaten. Mutlaka tescilli olmalı. Çünkü ben Avrupa'nın birçok ülkesini gezdim. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da tescilli olmalı. Yani onun da farkına vardım. Marka çok önemli. İsim, isim yani.